Herkese merhaba. Bu işin her boyutundan konuşuyoruz şimdi, değil mi? İşin ekonomik boyutunu konuşuyoruz, siyasi boyutunu konuşuyoruz, madde boyutunu konuşuyoruz. Bugünkü konumuz spiritüel cephe. Korona Savaşı'nın spiritüel cephesi. Şimdi bakın, dünyada üç tip insan yaşar. Bu mantıkta ve algıda bu işi çözmüş ya da çözmemiş, totalde bunun dördüncü tipi yoktur. Üç tip mekanizma yaşar. Bir, tamamen maddesellerdir. Yani tam bir madde dünyası içinde e, devinirler. Yani onlar için sadece para vardır, mal vardır, mülk vardır. Ve insanları da bu algıyla algılar ve dünyayı da bu pencereden görürler. İkinci tip insan tipi tamamen spiritüeldir. Meditasyon yapar, yogasını yapar, konuya tamamen frekans üstünden bakar, madde dünyayı reddeder, her şeyi maneviyata ve tasavvufi ifadelere bağlar, kendini, insanları, hayatı, hatta parayı bile böyle tanımlar. Üçüncü tip insan tipi de bu ikisinden meknuzdur. Dünyayı hiçbir şekilde anlamaz. Ne manevi kısmını anlar, ne maddi kısmını anlar. Öyle ot gibi gelir gider, bir şeyler yapmış gibi görünür, mevkilere gelse bile, adam yerine insan yerine konsa bile yuvarlanır gider. Bu dünyada sağlıklı kalma yöntemini aynı zamanda anlatıyorum. Bu dünyada sağlıklı kalma yöntemi, bu dünyanın iç içe geçmiş mündemiç, yani birbiri içinde var olan, birbiri içinde devinen demek, mündemiç bir dünya olduğunu anlamaktan geçer. Şimdi eğer bu dünyanın böyle bir dünya olduğunu zaten algılarsanız, bunun da kıyam dönemi olduğunu, kıyamet ara kıyam olduğunu anlarsınız. Bir kere bunun çok ispatları var. Yani tek ispatı şu benim anlattığım, anlatacaklarım değil. Ee, dünya tarihi üstünde de artık hani tevatür olmadığını, Nuh tufanının gerçekten tarihi olarak olduğunu bilmemize olanak olan, birbirinden bağımsız farklı ülkelerin, farklı kültürlerinin tabanlarında Nuh tufanı öğretisine rastlıyoruz. Yani birbirlerinin ticaret yolu üstünde bile olmayan zihniyetler, insanlar farklı kültürlerde binlerce yıldır Nuh tufanını anlatıyor gibi. Hatta kayıp kıta Atlantis vardır. Bu arada kayıp kıta Mu, yani kayıp kıta Atlantis hakkında Atatürk'ün araştırma yaptığını, el notları yedi sekiz sayfa e, el notları olduğunu ve o konuyu bile araştırdığını, çok spiritüel bir adam olduğunu biliyor muydunuz? Velhasıl bunun dünya tarihinde ara kıyamlar, ana kıyamlar, dünyaya çarpan parçayla, büyük meteor parçasıyla e, ayın oluşması ya da Arizona'ya düşen büyük meteor sonucunda e, dinozorların ve insan neslinin bir parça yok olması gibi gerçek tarihi bilimsel kanıtlara da dayanan açık kıyam dönemleri vardır bu dünyada. Dolayısıyla bu hep oldu. Şimdi çok şaşırtıcı <laughs> olanı benim, benim çok şaşırdığım, çok heyecanlandığım kıyamet dönemini yaşıyorum ve kıyamet döneminde bunu <laughs> anlattığım video çekiyorum. Hani her şeyi düşünürdüm, bu aklıma gelmezdi açıkçası. Bu çok garip geliyor yani. Çok inanılmaz geliyor bana ama mutluyum. Şimdi bundan kim çıkacak? Kıyamet dönemi dediğinde herkes elini kolunu sallaya sallaya böyle oynuyor oynuyor geçemiyor oradan. Öyle değil o iş. Yalancılar, kötüler, şeytaniler, iblisler. Bilinçli kötülük yapmaktan kastediyorum. Ee, en son birini söyleyeceğim. En yükseği o aslında. Sürpriz olsun sonu o. Ondan sonra e, vicdansızlar, e, kıranlar, aldatanlar, ortada bırakanlar, yani insani ve hayvan, insanları ve hayvanları bir yolda koluna girip onları bir kenarda ortada bırakanlar ve kandıranlar. En sonda bombası şu ki görmezden gelenler. Zaten burada kötü olduklarını en çok anlamayanlar onlardır. Yürür, sokak hayvanının acı çektiğini görmezden gelir, işine gelmez. Bir insanı ortada bırakır, onu görmezden gelir, canının yanışını ve perişan oluşunu, yok oluşunu görmezden gelir. Ondan sonra kalp kırar, o kişi de o kadar etkili olduğunu kendi kırılmak istemediği için görmezden gelir gibi. Asıl bunlar ilk tekmeyi yiyecek olanlar kıyam dönemlerinde. Şimdi günümüz konjektürü de bunun kıyam dönemi olduğunu, bu kurguyu, bu biyolojik silahı, bu psikolojik silahı, bu ekonomik silahı kuran zihniyetler de daha bugün açıklaması yine geldi. Trump açıkladı, dedi ki yüz bin ölüm bekliyorum ben. Amerika'da bilmem nerede şurada. Yani rakamları net, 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 net verildiği, bunun zaten çok ciddi daha önceden planlandığı. Bugün elime bir şiir geçti. Bak şiiri arkada yavaş yavaş ben konuşurken bir göz gezdirin, atıyorum. Çok önceleri yazılmış bir şiir.
Bu dönemi anlatıyor. İsmini de altında veririm. Siz yazıp aratıp bulursunuz, okursunuz şiiri. Yani bunun böyle olduğu daha önceki videolarımı seyredenler bilir. Daha Simpson'larda koronavirüs, koronavirüs videosu şeyi veriyor, çizgi filmi veriyordan tut da hatta daha yeni bir şey geçti bak elime, onu vereyim. O Simpson'ları, e, kitapları, filmleri vermeyeceğim. Öbür videolarımda verdim çünkü. Açın seyredin. Bakın benim korona, korona, korona morona ve işte algı oyunları ve korona silahı videolarımda var zaten onlar. Neyse bak bugün yine yeni bir şey geçti elime. Bak şu kapağı görüyor musun? Bu Madonna'nın albüm kapağı. Abi yani hani bu, bu da mı tesadüf? Bunu da mı bilmiyorsunuz? Yani şey bilmiyordu kimse. Yani korona, daktilonun adı korona. Kadının elinde eldiven, hadi eldiveni atalım retro görünsün diye taktı diyelim. Listede herkes eşitlenecek, öğrencisi, siyasisi, cartı curtu bilmem neyi. Bu yazıyor. Yani bu, bu çok planlı, onlarca yıldır sağlam planlara gelmiş bir tekamül evresi zaten. Ha şeytani mi işin içinde, şeytanın da parmağı var, şeytaniliğin de parmağı var. Nihayetinde siz kıyameti yaşıyorsunuz. Bundan çok emin olarak bu videoyu çekiyorum. Biz kıyameti yaşıyoruz. Ve buradan geçecek olan, geçemeyecek olanları az önce saydım. Bunların hiçbiri geçemez. Kötü insanı, yalancısı, işte tekamülünün algı seviyesinde onu kötülük olduğunun fark etmeden bile yapanı bile buradan geçemez. Bu yüzden zaten size, şimdi tabii ki ben daha maddesel girdim öbür konularda, daha işin alt frekansını anlattım ama bunu anlayacak, şu videomu anlayacak daha üst frekans bilinçler de olduğu için onlara da hitap etmek için bunu seçiyorum. Elbette bu işten tabii ki korkmamanızın, korkmamamızın alt mantığı bu. Yani ben kötü insan değilim ki. Bana bulaşmasından, beni öldürmesinden niye korkayım? Kimin korktuğunu anlıyor musunuz şimdi? Kimin kötü olduğunu? Bu yüzden şunu çok açıkça, çok terbiyesizlikle söylüyorum ki korkanların iki parametresi vardır. Ya aptallardır, korkutulmaya açık davranırlar, kötü değillerdir ya da kötüdür, bununla korkar. Bu kıyam dönemi olduğunu alt bilinci çok iyi anlıyor, biliyor insanların zaten. Bu arada kıyam, kıyamet, ara kıyam, ya bunlar hani bugün kullanılmış kelimeler değil. Ben size bir tane şey çıkartırım, liste çıkartırım. on sekiz bin yıl önceden Sanskrit öğretilerden çıkartırım bu kelimeleri.
Mısır uygarlığından çıkarım. Arasında da elli tane uygarlıkta hem ara kıyamlarla hem de kıyameti yaşamış insanlarla bunun tam açıklamasını tarihi noktalarıyla dökerim. Araştırın görün. Şimdi anlatsam zaten bir saat videoyu bile bir buçuk saat videoda elli takla attınız. Seyretmezsiniz diye girmiyorum o konulara. Anlatırım ama tarihiyle, tarihi kanıtlarıyla, bilimsel ispatlarıyla araştırın, meraklıysanız görürsünüz. Dolayısıyla ben bundan korkmuyorum. Bana soruyorlar niye korkmuyorsun? Aa, sokaktayım, maskem mi var, eldivenim mi var? Dışarıdayım. Gram korkmuyorum. Dolayısıyla buradan geçiş, basamak atlayacağınız sınavınız bu. İşte ona göre korkun, ona göre hayatınızı belirleyin. Şimdi bunun bir ekonomik boyutu var. Ondan bir parça bahsetmek lazım. Şimdi iki insan tipi demişken tabii ki madde dünyasında da belirli hareketleri yapmak gerekiyor. Yani şuna zaten karşıyım. Az önce söylediğim gibi onlar geçemeyecek. Yani tamamen spiritüel olmuş, maddeden sıyrılmış, burası frekanstır diyen falan. He, hikaye. Ben mesela onlarla dalga geçiyorum. Diyor ki ben akşama kadar meditasyon yapıyorum, yoga yapıyorum. İyi bok yiyorsun, para nereden kazanıyorsun? Yok. Sürünüyorum ama mutluyum. Om. <laughs> Anladın mı ya? Kafa bu. Ya da herif tamamen maddeci, fabrikatör. Sabah ya gördüm öyle bir adam. Bak tanıdım, tanıştığım bir adamı söyleyeyim size de. İsmini söyleyemem. Beni öyle bir dava eder. Hani hayatımı kaydırma üstüne kaydırır. Öyle de psikopatın tekidir. Bu ülkenin en büyük sanayicilerinden biri ve bildiğiniz en büyük baba zengin adamı bu ülkenin yani. Babası falan öyleydi. Şimdi babası gitti. O kaldı. Adam sabah üçte kalkıyor, planlarını, yazılarını yapıyor. Gece on birde yatıyor. Hayvan gibi çalışıyor. Trilyonlarca dolar parası var. Ülkenin yarısı o herifin. Bahsettiğim adamın yani. Çok tanıdığınız, bildiğiniz bir adam. E şimdi ne oldu? Yani işte madde dünyasına saplanıp kaldı. Diğeri de spiritüel olma, akşama kadar meditasyona saplanıp, şey, saplanıp kaldı. Bu ikisi de geçemeyecek. Dolayısıyla ben iyi bir insanıma güvenmeyin bir yandan. Farkındalık ve bilinç eşiği bu aynı zamanda. Yani az önce saydıklarım kötüler geçemeyecek haricinde. Kafası çalışıp bu iki mekanizmayı, madde dünyasıyla ruhani dünyayı eşitleyip o algı ve farkındalık tekamülünde o bilinçte ilerleyen Tip ancak geçer. İlerlemeyeni kafa üstü çakılacak. Bu yüzden de ölmekten korkmuyorum. Korkmayacaksınız. Korkuyorsanız burada bazı sakatlıklarınız var. Ya maddeye çok bağlandınız ya da burada bazı hatalarınız var, ondan korkuyorsunuz demektir. Ya da daha da kötüsü, kötü olsan daha iyi inan. Daha da kötüsü salaksın. O yüzden bu anlamdaki şu bedensel tekamülün sonlanmasından korkuyorsun demektir. O daha berbatı yani. Hani ben kötü olmanı salak olmana tercih ederim. Kötünün en azından bir zekası vardır, düzeltilebilir. Hatasını görür, hatasını değiştirir, bilincini değiştirir. Bu ara onun kurtarırım poposunu. Yani geçirtirim o eşikten onu bu kıyam döneminde. Ama kafası çalışmayan adama hiç yapabilecek hiçbir şey yok. Konuya bir de bu açıdan bakın, olur mu? Hayırlı kıyametler. <laughs> Sevgiler.